Benim adım Ahmet Süleyman Aslan. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda okuyorum. Yaşım 10. Yaptığınız deneyler sonucunda gelecekte biz nasıl bir teknoloji, nasıl bir dünya bekliyor?
Çok güzel bir soru sevgili Ahmet Süleyman. Az önce de ilk karşılaşma anında zaten kardeşimizin potansiyelinden son derece etkilenmiştim. Kendisine yakışan bir soru sordu. Sevgili kardeşim, bu yapmış olduğumuz deneylerle ilgili sadece oradaki 14 günlük süre, planlı olan 14 günlük, daha sonra 20 güne uzayan süre içerisindeki yapmış olduğumuz deneyler değil. Bunun öncesinde bizi bu sürece hazırlayan bilim insanlarımızın hazırlık süreci ve bundan sonra sonuç aşamasına giden sürede büyük bir projenin gerçekleştirme sürecini aslında şu anda şahitlik ediyoruz. Sizler bu başlatılmış olan projelerin devam eden adımlarının parlayan yıldızısınız. Bundan sonra artık okullarınızda şu anda değerli öğretmenlerimizin size minik deney setleriyle göstermiş olduğu o kabiliyetlerini sergileyebileceğiniz küçük denemelerin aslında ne tür büyük alanlara erişebileceği noktasında sadece birer ilk izlenime sahip oldunuz. Bundan sonra o bilim insanlarımızın yapılmak, gerçekleştirilmek üzere bana teslim etmiş olduğu deneylerin, o bütün hazırlık süreçlerinin gelecek adımlarına sizler imza atacaksınız kısmet olursa. Yolunuz, bahtınız şimdiden açık olsun. Aslında benim odaklandığım husus sadece icra edilen bu 20 günlük sürenin içerisindeki görevler değildi. Beni son derece mutlu eden husus şu, tarihimizde bu alanda herhangi bir görev yapmamış olmamıza rağmen hazırlık sürecinden itibaren görevin sonlandığı bu noktaya kadar bu derece mükemmel bir ahenk içerisinde kurumlarımızın müthiş sinerjisiyle harika bir hazırlık süreci geçirdik. Konu sadece 20 günün içerisinde gerçekleştirilmiş, aslında icra edilmiş ve başarıyla sonlanmış kısım değil. Bunun bütününü düşündüğünüzde aslında bu ülkenin ne derece büyük bir profesyonellik potansiyeli olduğunu, hiç yapmadığı alanlarda da ne derece güzel başarılara ulaşma potansiyelinin olduğunu bizzat içerisinde bulunarak sınama, görme ve sonucu başarıya ulaştığını beraberimde gelen sonuçlarla birlikte buraya getirebilme imkanına sahip olmak müthiş derece mutluluk verdi. Bundan sonra yapacağımız görevler için müthiş bir özgüvene vesile oldu. Sayın Bakanımız zaten özetledi. Bu alanda konulmuş 10 tane ana hedeften sadece bir tanesiydi bu. Ve eş zamanlı olarak bütün hedeflere ilerleme noktasında çok ciddi adımlar atılıyor. Devletimizin bu noktada bizlere enjekte ettiği o özgüveni biz damarlarımızda hissettik. Kurumlarımızda telkin ettiği bu noktadaki gücü ve kuvveti hazırlık sürecinde sonuna kadar hissettik. Benim için önemli olan buydu. Bu sadece 20 güne odaklanan bir çalışma ya da bir tane bireyin gidip de orada başardığı bir husus değil. Ben dediğim gibi görevi icra eden bir kişi değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak devletimin gücünü, devletimin kararlılığını ve devletimin Hedef koyduğu bir noktaya erişme noktasındaki o güçlü duruşunu hisseden bir vatandaş olarak buraya geri döndüm ve bunun mutluluğu gururuyla bundan sonra atılacak adımları da ben de mutlulukla bekliyor olacağım. Dünya hakikaten büyük bir nimet. Yani dünyanın bize sunmuş olduğu nimetlere şükretmemiz gerektiğini bir kere daha idrak ettim. Varlığının çok da günün rutini, hayatın rutin akışı esnasında idrak edemediğimiz birçok nimetin aslında varlığına hakikaten ne derece büyük şükretme ihtiyacı içerisinde olduğumuzu hissettik. Gözümüzün görebildiği gökyüzüne ve dünyanın güzelliklerine hep bulunduğumuz seviye ve kafamızı kaldırdığımızda başımızın üstünde olan o gök kubbeye bakarak hep aşinaydık. Bu harika güzelliğe dışarıdan bakmak hakikaten olağanüstü bir imkanmış. Dünyanın ne derece güzel, bize ne derece harika imkanlar sunduğunu, o dışarıdan da ne derece büyük bir cazibe merkezi olduğunu oradan gözlemleme imkanı bulmak müthiş bir deneyimdi. Bizde askeri havacılıkta hedef büyülenmesi diye bir tabir var. Bakıp da büyülenemediğiniz bir alan yok. Kupolada gözlem esnasında geçirdiğiniz anda zamanın akışını kaybediyorsunuz. İlave oraya alarm kurarak gidiyorduk çünkü kendinizi alabilmeniz mümkün değil. Müthiş bir güzellik. Sağlık durumuna ilgili aslında beklenen, bugün de bize geliş esnasında iki tane değerli doktorumuza eşlik etti. Yolculuk esnasında her türlü tedbire istinaden gidiş esnasında da dönüş esnasında da kafamda bir beklenti yaratmamıştım. Yaşayarak göreceğimiz ve ne yaşarsak onu da bundan sonra yapılacak bilimsel araştırmalara objektif girdi olarak sağlamak üzere biriktireceğimiz bir süreçle ben oraya gittim. Dolayısıyla kafamda şöyle olacağım, böyle olacağım şeklinde bir beklentim yoktu. Ne yaşayacağımı ben de merak ediyordum. Çok şükür fırlatmanın 12. dakikasında koltuğumdan çözüldüğüm andan itibaren yerçekimsiz ortamın o 3 boyut değil 4 boyutta vermiş olduğu hareket imkanını direkt birinci dakikadan itibaren tecrübe etme ve hiçbir sıkıntı yaşamadan o ortama adaptasyon imkanı buldum. Benim de şaşırdığım bir süreçti. Nihayetinde 8 aylık yoğun bir eğitim süreci geçirdik ama yerçekimsiz ortamı dünya şartlarında simüle etmemiz mümkün değil. Hiçbir eğitim ortamının da ne beklememiz gerektiğiyle ilgili bir fikir verme imkanı yok. Ancak bundan önce yaşamış insanların anlattıklarıyla buna haiz oluruz ama alan yarattığı her bir bünye farklı karakteristiğe sahip. Dolayısıyla ne tecrübe edeceğimi merak ediyordum. Çok mutluyum. Birinci dakikadan itibaren adaptasyonda hiçbir Sıkıntı yaşamadım. Yine tecrübelere binaen kapsülün içi nispeten kısıtlı bir alan, küçük bir hacim. Oradan daha büyük bir hacme giriş yaptığımız andan itibaren yine adaptasyonla ilgili belli bir geçici süre sıkıntı yaşayabileceğimiz bir alışma süresinin geçebileceğiyle ilgili süreçten bahsedilmişti. Çok şükür adım attığımız ilk andan itibaren orada da hiçbir sıkıntı yaşamadım ve sizlerin de şahitlik etmiş olduğu o basın toplantısının canlı yayının hemen ardından daha birinci saatten itibaren deney çalışmalarımızın kurulumuna, setup'ına başlama imkanı oldum. Herhangi bir ilave takviye, o konuda vücudun direncini artırabilecek bir takviyeye ihtiyaç duymadım. Bu konuda da çok mutluyum. Dönüş rotasında da yine ayrı bir tecrübeydi. Gidişte dönüşte birbirinden farklı dinamiklere sahip, farklı fiziksel zorlayıcı şartlara sahip bir süreçti. Ayağımı yere bastığım andan itibaren de hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kapsülden çıkış esnasında da ilave içeriden dışarıya çıkış esnasında bir yardım almadan çıkmayı talep ettim iyi hissettiğim için. O konuda da mutluyum. Ama dediğim gibi bu bireysel bir şeyden ziyade dünyanın en zorlu jeopolitik lokasyonunda yıllardır var olmayı başarabilmiş, güçlü bir şekilde ayakta durmayı başarabilmiş bir milletin bana verdiği özgüveni hissediyorum. Sanırım bunun çok büyük katkısı var. Ben bugünlere devletimin bana vermiş olduğu eğitimle, devletimin bana kazandırmış olduğu imkanlarla geldim. Bundan sonra da devletimin emrindeyim. Ne emredilirse onu yerine getirmek için hazırım. Mekiğin fırlatılması anından dönüş sürecine kadar operasyonel süreçlerde hiç heyecanlandığım bir an olmadı. Ancak minik kardeşlerimizle buluşma noktasında hakikaten ben de heyecanlıyım. Karan hediyelerimizi getirdik. Kendisine de teslim ettik. Mutlu oldu. Birkaç gün geciktiğimiz süre içerisinde biraz üzülmüş tabii gecikmemizden dolayı ama buluşmamız hakikaten anne babayla dediğimiz gibi maneviyatı yüksek bir ülkeyiz. Anne babalar başımızın tacı. Ailemizle, kardeşlerimle bir araya gelmek benim için müthiş bir mutluluktu. Yani manevi tatminin verdiği o mutluluğun karşılığı yok. Başka hiçbir şeyde de bulma imkanınız yok. Dolayısıyla öncelikle aileme, devletime ve ülkeme bu konuda minnettarım. Beni hiçbir anda yalnız bırakmadılar. Görevin icrası esnasında da Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcımız ve bütün kurumlarımızın değerli yöneticileri her an yanımızda olduklarını hissettirdiler. Bu konuda kendilerine müteşekkirim.
Kardeşlerimize ne katacak? Benim bugüne kadar hayallerimin sınırını limitlemek zorunda kaldığım, kafamı gökyüzünün ötesine kaldıramadığım o suni limitlerin tamamını bertaraf eden ülkemizin güçlü iradesini bünyelerinde hissederek potansiyellerini istedikleri alana yansıtma fırsatı bulacaklar bundan sonra. Boyunlarını bükmek zorunda kalmayacaklar. Nereden geldim bu dünyaya demek gibi bir şansımız yok. Öyle bir cümle aklımızdan bile geçmez. Çünkü az önce de vurguladığım gibi maneviyatı yüksek bir ülkeyiz. Bu ülkenin maneviyatı yüksek insanlarıyla buluşmak için dört gözle zamanın bir an önce gelmesini dört gözle bekledim. Ayrıca emanete sahip çıkma noktasında hassasiyetleri yüksek insanlarız hepimiz. Emanet edilen görevi çok güzel sonuçlarıyla birlikte emanet sahibi genç kardeşlerimize teslim etmek üzere sabırsızlıkla bekledim kavuşma anını. Açık söylemem gerekirse zorlandığımı hissettiğim hiçbir an olmadı. Yani bir beklenti ortaya koymamıştım. Çok objektif bir şekilde ne tecrübe edersek onu burada her anın değerlendirmesini yapan, takip eden ve bundan sonra da bunun üzerine elde ettiğimiz tecrübenin üzerine çok güzel bilimsel çalışmalara imza atacak olan bilim insanlarımız için veri toplama düşüncesiyle çok objektif bir şekilde her anımızı kayıt altına alıyorduk. Ama zorlandığımı hissettiğim hiçbir an olmadı. Belki bu mental ve fiziksel hazır bulunuşluktan, belki motivasyonumuzun yüksekliğinden, belki de bu ülkenin güçlü insanlarından birisi olduğumuz için çok şükür zorlandığım hiçbir an olmadı. İyi ya da kötü herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Herkesin eleştirisi bize bir şeyler katıyor, bir şeyler düşünmemize vesile oluyor. Ancak bu değerlendirme yaparken objektif kriterlerle işin hakikaten bugüne kadar değerlendirmesini yapma haysiyetine sahip konumda belki tecrübe birikimine sahip olmak biraz önemli. Biz 8 aylık eğitimi bitirdiğimiz noktada bu eğitimi veren kurumların değerlendirici birimleri tarafından aldığımız yorumlarla çok mutlu olduk. Sadece birey olarak ben değil, 4 kişilik oradaki görevi icra eden ekibe yönelik son eğitimin ardından yapmış olduğu yorumlardan son derece mutlu olduk. Bizim katılımcı diğer 3 ülkenin de farklı süreçlerin içerisinde dar bir takvimin içerisinde hazırlık sürecine başladık. Aslında gerçekleştirdiğimiz, tamamladığımız hazırlık süreçleri regülasyonlar gereğince o görevin icrasına yönelik olarak olmuş olan standartların karşılanması, o zorunlulukların yerine getirilmesi noktasında eğitimler için ayrılmış zaman dilimi rutinde uygulanan zaman diliminin çok daha altındaydı. Bu kadar kısıtlı bir zaman dilimine rağmen onların da Acabalarla sürece başladıkları bir noktada bu derece başarıyla ve bu derece hakikaten onların da gözlemlerinde şaşırdıkları pozitif bulgularla sürecin sonlanması neticesinde müthiş geri beslemeler aldık eğitimin bitiş toplantısında ve kendilerinin de belki bugüne kadar yürüttükleri bu eğitim süreçleri için koyulmuş olan standartlar noktasında yeni değerlendirmeler yapma gereklilikleri hissettiklerini dile getirdiler. Dolayısıyla yaptığımızın bir uzay seyahati olmadığını ben çok rahatlıkla ifade edebilirim. Bunu ifade ederken de bu işin otoriteleri tarafından ifade edilen değerlendirmelere istinaden söylüyorum. Gönlümüz rahat. Biz orada hakikaten Türkiye Cumhuriyetimizin şanına yakışır bir şekilde emsalleriyle en az eşit düzeyde ve bazı noktalarda daha ileri düzeyde koyulan hedeflerin tamamını yerine getirecek, hiçbir aksaklık yaşamadan hedeflediğimiz bütün objektiflere erişecek şekilde çok tatmin edici bir görev yerine getirdik. Çok mutluyum o noktada. Bu bireysel dediğim gibi bir başarı süreci değildi. İlk günden itibaren hazırlıklarıyla bugüne kadar devletimizin destekleriyle gelen bir süreçti. Çok mutluyum. Sayın Cumhurbaşkanımız 85 milyonumuzun tamamının hayatına dokunacak şekilde o 24 saatinin her bir saniyesini harcıyor. Gündemi çok yoğun ancak bu yoğunluğuna rağmen teveccüh gösterdiler. İner inmez sağlığımı merak ederek, durumu merak ederek benimle bir görüşme fırsatına imkan yarattı. Bugün de takvimleri uygun olduğu takdirde, programları uygun olduğu takdirde sanırım bir görüşme gerçekleştirme imkanımız olacak.